İkinci Elizabeth. Elizabeth Alexandra Mary Windsor yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yirmi altıda doğup, sekiz Eylül iki bin yirmi iki günü hayatını kaybetmiştir. Birleşik Krallık ve Commonwealth bölgesi üyesi, on dört ülkenin kraliçesiydi. Aynı zamanda İngiliz Milletler Topluluğu Başkanı ve İngiltere Kilisesi Yüksek Valisiydi. altı Şubat bin dokuz yüz elli ikide tahta çıktığında Topluluk Başkanı ve yedi ülkenin Birleşik Krallık, Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda, Güney Afrika, Pakistan ve Seylan kraliçesi oldu. Bir sonraki yıl gerçekleşen taç giyme töreninin televizyonda gösterilmesiyle bir ilk gerçekleştirildi. Kraliçe ikinci. Elizabeth, yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yirmi altıda Londra'nın Mayfair semtinde Bruton sokağındaki on yedi numaralı dairede doğdu. Bir sarayda, köşkte ve hatta hastanede bile değil, Londra'nın hareketli bir sokağındaki bir evde. bin dokuz yüz otuz altı yılında Kral sekizinci Edward'ın tahttan çekilmesinin ardından Elizabeth'in babası Kral altıncı George hükümdar ve Elizabeth de onun varisi oldu. Genç prenses, savaşın sonuna doğru orduda sürüş eğitimi aldı. bin dokuz yüz kırk yedide üçüncü dereceden kuzeni olan Edinburgh Dükü olan Philip Mountbatten ile evlendi. Çiftin ilk çocuğu Charles, bin dokuz yüz kırk sekiz yılında dünyaya geldi. Charles'ın kız kardeşi Anne ise bin dokuz yüz elli yılında doğdu. Ocak bin dokuz yüz elli ikide Elizabeth ve Philip, hasta olan kralın yerine deniz aşırı bir tura çıktı. Kral, bu seyahatin başlamasından birkaç gün sonra uykusunda öldü. Haziran bin dokuz yüz elli üçte Elizabeth, Westminster Kilisesi'nde düzenlenen törenle tahta geçti. Kraliçe, Noel sebebiyle televizyon üzerinden yaptığı ulusa sesleniş yayınlarının ilkini bin dokuz yüz elli yedi yılında gerçekleştirdi. Kraliçe, Caernarfon Kalesi'nde düzenlenen bir törenle, oğlu Prens Charles'ı resmi olarak Galler Prensi olarak ilan etti. Charles, dokuz yaşındayken bu unvanı almış olsa da, kraliçe oğlunun törenin önemini tam olarak anlayana kadar beklemesi konusunda ısrar etti. Saltanatı boyunca kraliçe, yanında korgi cinsi köpekle resmedildi. Kraliyet ailesinin bu köpek türüyle olan bağları, Kral altıncı George'un bin dokuz yüz otuz üçte kızları için Doki adlı bir korgi satın almasıyla başladı.
Elizabeth'in en büyük çocuğu Charles, bin dokuz yüz seksen bir yılında Lady Diana Spencer ile evlendi. Charles ve Diana'nın boşanmalarının öncesinde William ve Harry adında iki çocukları oldu. Diana bin dokuz yüz doksan yedi yılında Paris'te meydana gelen bir trafik kazasında hayatını kaybetti. iki bin yılında anne kraliçe yüzüncü yaş gününü kutladı. Doğum gününde kızları Prenses Margaret ve Kraliçe Elizabeth de yanlarındaydı. iki bin iki yılında kraliçe, sadece yedi hafta arayla Prenses Margaret ve anne kraliçenin ölümüne tanık oldu. iki bin on bir yılında torunu Prens William'ın Catherine Middleton ile düğünü, daha sonraki yıllarında yaşadığı en mutlu olaylardan biriydi. Elizabeth, dokuz Eylül iki bin on beş saat on yedi otuz itibarıyla hükümdarlık görevinde yirmi üç bin iki yüz yirmi altı gün, on altı saat ve yaklaşık otuz dakika geçirdi. Böylelikle büyük büyük büyükannesi Kraliçe Victoria'nın saltanatını geride bıraktı. O günü İskoçya'da yeni bir demiryolu açarak geçirdi. Kraliçe, kraliyet ailesinin diğer üyeleri ile birlikte Haziran iki bin on altıda kendi doğum günü kutlamalarına katıldı. O yılın başlarında doksan yaşına girmişti. İkinci Elizabeth'in eşi Prens Philip, dokuz Nisan iki bin yirmi bir'de doksan dokuz yaşında hayatını kaybetti. Kraliçenin Covid salgını sırasında cenaze törenindeki tek başına görüntüsü, sevdiklerini benzer şekilde uğurlamak zorunda kalan on binlerce ailede yankı buldu. Kraliçe, ardında dört çocuk, sekiz torun ve on iki torun çocuğu bıraktı. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kraliçenin ölümü bakalım bizlere neler getirecek. Sizler de bu konudaki fikirlerinizi bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın, çokça kalın.